Bizim eğitilmemiz gerekiyor. Üniversite gibidir burası, dünya. Eğitim insan olgunlaşınca başlar. Hatta ta ilkokuldan başlar.
Evet.
İlkokulda da insanları eğiten Allah'tır. Ortaokulda, lisede, üniversitede eğiten Allah'tır. Eğitim hiç bitmez. Evinde eğitir, okulda eğitir Allah. Sokağa çıkar, sokakta eğitir, hastanede eğitir, yemek yerken eğitir, eğlenirken eğitir, spor yaparken eğitir, sürekli eğitir. Eğitimi bitince de alır. Yani buradaki eğitimin dalları belki 70 dalda eğitilir insan. Ama o sadece üniversitede eğitildiğini zanneder. Mesela burada bile eğitiliyor. Şu sorunun sorulmasını bunu Allah soruyor. Allah yazar. Fakat bir insan yazmış gibi göstertir. O yazanı da kendisi yazmış gibi göstertir. Cevabı da yine Allah verir. Ben cevap veriyormuşum gibi bir his verir. Bana da duyurur, size de duyurur. Bu bir batındır. Batın ilmidir. Şahıs soruldu mu ne konuştun deyince ben konuştumdur. Halbuki konuşan, konuşmayı yaratan Allah'tır. Nutku veren Allah diyor ayette. Ama o konuşmadan aynı zamanda da sorumlu olur. Sevap da kazanır, günah da kazanır.